Özür diliyorum. Biz bu krizden nasıl fırsatla çıktık veya çıkıyoruz? Nasıl fırsata çevirdik daha doğrusu?
Şunu söylüyorlar. Firmalar bir performans gösteriyorlar. Firmalardan memnun olmaları da normal de firmalar acaba onlardan memnun mu? Türkiye'deki enflasyonla dünyadaki enflasyon arasında temel bir fark var. Tamam, hadi o zaman onların enflasyonuna razıyım ben. Daha kötüyse o daha kötüye razıyım ben. Hadi getir bana %10 enflasyonu. Sen şimdi bir bütçe yaptın, yedin, bitirdin.
Şundan başlayalım istersen. Ekranı da vereyim seninle konuşurken. Erdoğan'ın açıklaması var. Faiz kuru meselesine takılırsak Türkiye'ye yazık ederiz diye. Birileri felaket tellallığı yaparak moral bozmaya çalışsa da ülkemiz krizi fırsata çevirdi diye söylüyor. Firmalarımızın çalışmalarından memnuniyet duyuyoruz diyor. Özetle ülkemiz krizi fırsata çevirdi. İşte uluslararası müteahhitlik pazarı 750 milyon dolara çıkacak falan diye açıklıyor. Enflasyonun sonuçları aynı değil diyor. Diyorlar ki yani onlarda enflasyon %9, bizde %80'e dayandı. Onlardaki 9 enflasyonun ekonomik ve sosyal sonuçlarıyla bizdekinin etkileri aynı değil ki, bunu masaya yatıracaksın. Biraz işçiden memura her kesimden vatandaşın gelir kaybını enflasyonun üzerinde artışlarla telafi ederek enflasyonun sosyal etkilerini sınırlandırdık. Avrupa'daki gıda fiyatlarındaki artışla ücretlere yapılan artışlar arasında uçurum var. İnsanlar sokaklara dökülmeye başladı diyor. Öncelikle enflasyon kısmından başlayalım istersen. Bizdeki enflasyonla onların enflasyon sonucu sosyal kısmı falan kesinlikle aynı değil diyor. Katılıyor musun?
Yani şimdi anlatacağım, yine anlamayacaklar ama ben anlatacağım yine de.
Şey vardı ya, şey hoca Güldür Güldür'de hani şeyle anlattık diyor, bilmem tarakla anlattık bunu diyor. <chuckles> Şişeyle anlattık diyor, onun gibi.
Birincisi şuradan başlayayım. Evet, firmalar bir performans gösteriyorlar. Firmalardan memnun olmaları da normal de firmalar acaba onlardan memnun mu? Bunu pek görmüyoruz. Yani İstanbul Sanayi Odası ile Merkez Bankası Başkanı arasında yaşananlar, arka arkaya yapılan geçtim kuru, parite üzerinden yapılan tartışmalar, bakın hani bir önlem alınması lazım diye söylentiler, krediye ulaşmada halen %13 faize düşmemize rağmen piyasaya çıktığımızda bir şeyin değişmemesi, hatta değişsin diye bankacılık sektörünü riske atacak bir takım Merkez Bankası hamlelerine imza atmak falan gibi noktalara, yani firmalara sorarsan onlardan memnunlar mı diye sormak lazım. Bence artık İnsanlar sanki hükümete yaranmak veya onu memnun etmek gibi bir görevde değiller. Bunu anlamaları gerekiyor. Hükümetlerin <laughs> doğru işleri yaparak insanları memnun etmesi gerekiyor. Şimdi ayaklar baş, başlar ayak olunca işin rengi değişiyor. Ne demek biz firmalarımızdan memnunuz. Senin firmalardan veya insanlardan memnun olup olmaman hiç kimsenin umurunda değil ki. Sen memursun zaten. Bugün varsın, yarın yoksun. Ben vatandaş olarak senden memnun muyum? Onu konuşalım. Birinci vaka bu. İkinci vakaya gelirsek. Enflasyon. Ya bu enflasyon meselesi çok enteresan. Şimdi bunu bir daha anlatacağım. Anlamayacaklar ama bir daha anlatacağım. Israrla anlatacağım. Türkiye'de yaşanan bir enflasyon, gerçek olmayan bir enflasyon rakamı üzerinden mukayese yapıyoruz. Bu birinci vaka. İkinci vaka, Türkiye'deki enflasyonla dünyadaki enflasyon arasında temel bir fark var. Hepimizin ortak enflasyona neden olan nedenleri var Bahar. İşte Rusya-Ukrayna krizi, enerji krizi, tedarik zincirinin kırılması, ham madde vesaire. İşte bu bizim için de, Almanya için de, Amerika için, herkes için aynı.
Tabii.
Ama asıl enflasyonda fark yaratan unsur bunlar değil. Bizim adımıza baktığımızda. Yani bunlar toplam enflasyonun içerisinde belki %25'lik, 1/4 oranında etki yaratabilecek faktörler. Asıl diğer nereden kaynaklanıyor ona bakmak lazım. Dünyadaki enflasyon bütün bunlara ilave olarak <clears throat> pandemi sürecinde dağıtılan paradan kaynaklanıyor. Hatta Almanya'da dün sanıyorum bir rapor açıklandı. O dağıtılan paranın da tasarruf olarak nitelendirilen bu paranın da neredeyse tamamen tükendiği ifade edildi. Yani insanların pandemi sürecinde ceplerine, hatta sadece insanların değil küçük işletmelerinde ceplerine karşılıksız olarak para koymak adına, emisyondaki parayı arttırmak ve bütçeyi zorlamak adına yaptıkları etkiyle gelişmiş ülkelerde enflasyon oluştu. Bu burada mı? Tamam. Bizde böyle bir durum yok. Biz zaten karşılıksız bir para dağıtmadık. Kısa çalışma ödeneğinde işsizlik fonundan aldık ve hala 60 milyar lira acaba geri ödeyecek mi diye bakıyorum ben ekonomi yönetimin gözünün içine. Yani işsizin parasından aldın, kısa çalışma ödeneğinde kullandın. Emanetse bu para öde. Öde. Bu kaynakları zamanlamayla kullanmaya ben varım. Yani o anda nakit yoktur. Orayı kullanmışsındır. Sonra kalkarsın oranın parasını ödersin ve sorunu çözersin. Hayır. Üzerine bir bardak su içilecek. Öyle gözüküyor. Türkiye'deki enflasyon tamamıyla bir üretimsizlikten, üretilenin para kazanılamayacak kadar yüksek maliyetli olmasından, üretimin %70 ve 80'lerde ithalata bağlı olmasından, üretemeyen Türkiye'nin ihtiyacını karşılayabilmek için ithalat yapma zorunluluğundan ve bütün bunların etkisiyle zaten olmayan ihtiyacı olan bir dolar ihtiyacının üzerine gelen ihtiyacını karşılamak üzere karşısına çıkan ekstra bir dolar maliyetinin toplamından kaynaklanıyor. Yani bizdeki enflasyonun 4'te 3'ü bu üretimsizlikten başlayan bu kısır döngüden kaynaklanıyor. Dünyadaki enflasyon ise ondan kaynaklanmıyor. Yani o tamamıyla o dönem dağıtılan fazla paradan kaynaklanıyor. Ortak nedenlere ilave olarak diyorum. Yani işte o demin saydım, tekrar saymayayım. Şimdi sen meseleyi böyle algılamazsan Bahar, onlarda da enflasyon var, bizde de var. Yani aynı değil ki, biri zenginlikten, biri fakirlikten çekiyor enflasyonu. Arkadaşım diyor, abi, tamam hadi o zaman onların enflasyonuna razıyım ben. Daha kötüyse o daha kötüye razıyım ben. Hadi getir bana %10 enflasyonu. Yani
O bizim için zaten kronik değil miydi hep bu ülkede?
evet, evet.
%10, %15 o zaten kronik hastalık.
Ya artı insanlara enflasyonun üzerinde zam verdik. Bu 90'lı 80'li yıllara atıf. Çünkü o zaman da enflasyon vardı ama insanlara enflasyonun üzerinde zam verdin. O makroekonomik anlamda bir takım sıkıntılara neden olur ama insanlar en azından yılın 9 ayında satın alma gücünü yitirmezdi. Sen şimdi çakma bir enflasyon yaratıp ondan sonra enflasyon üzerinden insanlara zam verdiğinde daha ikinci zammı yaptığın bu süreçte yaptığın zam açlık sınırının 1500 lira altında kalıyorsa film bitmiştir. İki, yine yaptığı konuşmada Sayın Cumhurbaşkanı diyor ki biz diyor aynen devam ediyoruz. Bütçe disiplininden taviz vermeyeceğiz.
Bütçe yok ya.
Ya bütçeyi yedin abicim. İkinci bir bütçe yaptın. Hangi bütçe disiplininden bahsediyorsun? Bak kimse soru sormuyor Bahar. Buna çıldırıyorum ben. Sen şimdi bir bütçe yaptın, yedin, bitirdin. 6. ayda ek bütçe adı altında 800 milyar liralık yani neredeyse yeni bir bütçe yaptın. Ve diyorsun ki bütçe disiplininden taviz vermiyoruz. Böyle yani tamam yani evet yani ama peki bütçe disiplininden taviz vermiyorsun.
Okay. <chuckles>
İkinci bir bütçe yaptım. Ben yeni bir bütçe alıyorum. Ben niye bu kadar zam yiyorum ya? Bir de bunu anlat bana. Hem cebine para koyuyorum hem ekstradan zam yiyorum. Şimdi arada bir gariplik var. Ben bu kadar para verdikten sonra artık bir daha zam yemiyor olmam lazım.
İhracatçılar açısından bir şey söyleyeyim mi? Biliyorsun onların ihracat gelirlerinin %40'ına el kondu. Yani Türk lirasına el kondu demeyeyim şimdi, çok acımasız olur. Başka bir anlama çıkar. %40'ını TL olarak Merkez Bankası'na park etmesi istendi. Sonra kredi mi istiyorsun? Kolay. %30'unu da TL olarak bankana park et. Hatta bir ay boyunca da döviz alma. Bu reel sektörün üzerine döviz riski yıkmaktır. Bak çok basit. Pariteden
Bak çok parantez açarak bir izleyicimiz çok güzel bir şey yazmış. 2053'te her şey düzelecek diye.
abi ben 2053'te ölmüş olacağım. Ben de göreyim.
<laughs>
Ben de göreyim ya. Yani neyse.
Ay Allah'ım.
Yani kimsenin garantisi yok. 2053'e kadar diyeyim belki, yani yarın gideriz. Şimdi şöyle bir durum var. Bütün bir şey mi yapmak istiyorsun? Mesela parite birebirinin altına düştü. Biz dolarla girdilerimizi sağlayan iki üründen birinde Avrupa pazarına sattığımız için avro ile gelir elde eden insanlarız, firmalarız. Rahatlatmak istiyorsun abi. %40 şartını hemen hemen kaldırsana. Ben senin samimiyetini anlayayım. Sen diyorsun ki insanlara dövizde mevduat yapma. <chuckles> Fakat bugün kamunun borcu açıklandı. 3'te 2'si döviz. Onu ne yapacağız? 3.6 trilyonun 2.4 trilyonu döviz cinsinden borç. Hocam madem buraya herkese bu bilgiyi veriyorsun, tavsiye veriyorsun, sen kamu olarak niye dövizle borçlandın? Niye o saçma sapan ihaleleri hala ihale şartnamelerinde Türk lirası değil de döviz var? Bana bunları açıkla. Yani hepimiz aynı gemideyiz. Hepimiz bir
Peki biz bu şeyden, çok özür diliyorum. Biz bu krizden nasıl fırsatla çıktık veya çıkıyoruz? Nasıl fırsata çevirdik daha doğrusu?
Şunu söylüyorlar. İşte tedarik zinciri kırıldı. Tedarik zinciri kırıldığı için de bizim firmalarımız Çin'den kayan tedariğin bir bölümünü aldılar. Aldılar da gerçekten. Fakat bu tek başına yetecek bir şey değil. Çünkü aynı zamanda senin işte 1 doların 18 lira olunca yurt dışında vade istemeye başladılar, indirim istemeye başladılar. Yani peşin alınıp satılan mallar bile vadeli olmaya başladı. Şimdi artı o da ayrı bir masal. Çin'den kayan tedariği alacağız ve kurtulacağız var falan. Şimdi böyle bir dünya yok. Çünkü Çin'in üretim yapısı başka, benim üretim yapım başka. Adam milyon adetler üzerine bir üretim yapısı kurgulamış. Ben binli adetler üzerine yani ne yapacağız şimdi? Bir de o fırsattan değerlendirmek için burada zaten kapasitesini dolduramayan firmalara fırsatı kaçırmayın deyip kapasite yatırımı yapıp batıracak mıyız?
Matematik yok ya, matematik yok. Şimdi Sayın Nebati de çıkmış diyor ki bizim diyor sistem tuttu diyor. Kur garantili mevduat tuttu diyor. Abi hikaye başladığında dolar 18 liraydı, 18 lira. Hikaye başladığında döviz mevduat hesabı 224 milyar dolardı. Şimdi 249 milyar dolar. Döviz mevduat hesabı başladığında Türkiye'deki araştırmalara göre dolarizasyon %50'lerdeydi. Şimdi %71'lerle. Neresi başarı? Bir de üstüne 60 milyar lira ödedin. Ya,
Siz hangi gemidesiniz Çetin Bey diye soruyorlar.
vallahi ben hep aynı gemideyim de <laughs> tamam mı? Gemide kaçak yolcu var. Sorun bu. Ve o kaçak yolcu durup durup benimle akşam yemeğini paylaşıp ondan sonra gidip ambarı deliyor gemiyi batırmak için. Yani iyilik yap kötülük bul gibi bir durum var ortada.
Erdoğan'ın bir açıklaması daha var. Erdoğan diyor ki gençlere yokluğun ve yoksulluğun pençesindeki bir Türkiye'de yaşamanın ne manaya geldiğini anlatmak çok zor diyor.
Hiç zor değil. Birebir yaşıyorlar zaten. O yüzden
<chuckles> Yani ben de onu düşündüm. Ne alaka ya?
abi bu bak Bahar, bu metinleri birileri yazıyor. Tabii benim mesela diyelim ki bana böyle bir metin gelse dalga mı geçiyorsunuz kardeşim diye atarım metni.
O birileri Türkiye'de yaşamıyor herhâlde.
Valla Rockefeller'ın bir gazetesi vardı, bilir misin sen? Pembe gazete.
Hangisi? Ha.
Rahatsızlanınca kendisine pembe gazete çıkarttırıyor. Sadece iyi haberler var.
Ha, evet, evet.
Valla Rockefeller'ın pembe gazetesine rahmet okutacak kadar devasa bir danışman kadromuz ve medyamız var yani.
İnanılmaz yani şey hakikaten. Bir de, yani açıklamaların içerisinde şey var, faiz kur meselesine takılırsak Türkiye'ye yazık ederiz diye.
Bence de.
Yani peki nereye takılalım?
Takılma, doğru söylüyor. Çünkü çoktan gerçekliğini yitirdi. Şimdi tamam mı? <coughs> %80 enflasyonun olduğu bir yerde, hatta faizi düşürmek için kriter kullandığın bu çekirdek enflasyonun bile %55'lere vurduğu bir yerde sen %14'lük faizini %13'e düşürüyorsan bence de takılma zaten. Takılma çünkü olay bitmiş. %5 yapsan da bir şey fark etmiyor, %20 yapsan da bir şey fark etmiyor. Yani yapabiliyor musun mesela %82 ki yapma, şaka söylüyorum. Yaparsan da bu sefer herkesi batırırsın. Evet, bence de takılmamak <laughs> lazım çünkü artık anlamını yitirdi. Peki neye takılacağız biz?
Neye takılacağız?
Bakın şöyle bir algı çıkıyor. Bunlar faiz. Ya faiz istemiyorum. Makul bir faiz oranı vardır. Bunun da nedeni mevduat toplayıp o mevduatları reel sektörüne kredi olarak kullandırmaktır. Anlatabiliyor muyum? Bunun için de enflasyonunun 1 ya da 2 puan üzerinde faiz verirsin ve bu yolla da reel sektörünü finanse edersin. Eksi faizi Avrupa uyguladı. Eğer sonuç alsaydı bugün zaten faiz arttırıyor olmazdı.
Bu yıl ekonomiyi unutun %9'dan döner hocam diye. Yani domates 50 lira olacak şeyini de verdim, tweetini verdim. Bu arada dışarıda gök gürültüsü sesleri duyulmaya başladı. Herhalde yağmur bastıracak galiba.
Ben yağmura yakalanmadan geldim ama yayından galiba bir yağış başladı.
Ha.
Ben de duyuyorum.
Evet, ufak ufak başladı.
Berekettir. Domates kesin 30 liraya düşer yağmur yağınca.
Kaç liradan düşüyor?
Sana ne lazım?
<chuckles> Bana ne lazım? Bana 10 lira filan lazım.
10 lira çok şimdi bak şimdi hepimiz aynı gemideyiz. Biraz fedakarlık yapman lazım. 10 liraya domates yiyemez.
Ha, kendi peki Emine Erdoğan gibi ben yetiştirsem filan olmaz mı? Saksıda yetişiyor mu Çetin böyle büyük saksıda domates?
Evet, saksıda genellikle domates yetişiyor. Saksıyı kullanmıyoruz pek ama saksıda domatesi yetiştirmeyi başarıyoruz. Mesela bak çok enteresan. Bence Türk halkı, Türk milleti bence bu konuda çok iyi. Yani tavsiyelere uyuyor. Çünkü mesela Sayın hanımefendinin, Sayın Emine Erdoğan'ın şeyinden sonra, tavsiyesinden sonra süreç içerisinde gerçekten porsiyonlarımızı küçültmüşüz.
Ha, tabii.
Çünkü dolduramıyoruz porsiyonu.